Herkese merhaba. Bugün günümüzdeki bazı ünlülerin hiç emek vermeden şu anki konumunda bulunmasından bahsedeceğiz. Bu söylediğim YouTuber'lar torpil olsun, emek vermeden olsun, kısacası belirli bir video çekip kendi ayaklarıyla değil de başkaları sayesinde veya farklı bir şeylerle ünlü olan kişileri değerlendireceğim. İlk sırada İlayda Erkan isimli bir TikTok fenomeni bulunuyor. TikTok'ta yaklaşık beş yüz seksen bine yakın bir takipçisi var bu ablamızın ve ünlü olmasının tek sebebini kısaca bir düşünün. O kadar saçma ki boynunda sadece reynmen dövmesi var diye bu kız ünlü oldu. Tek o da değil tabii ki, biraz dişilikten de kazanıyor. Ama büyük çoğunluğu reynmen dövmesinin olması. reynmen zaten umarım ileride pişman olmazsın demişti zaten dövmesine karşılık olarak. Geçenlerde bu sözde fenomen diye adlandırdığımız bu kişi A K P fonlaması bir video çekmişti. Merak ederseniz YouTube'da araştırabilirsiniz. Şunu sakın yanlış anlamayın. Benim burada konuştuklarım sadece buraya, yani bulunduğu konuma emeğiyle gelmeyen kişilerdir. Ben kendimden örnek vereyim. Ben sıfırdan kendi videolarımı ata ata buraya kadar geldim. İnşallah bundan sonra da öyle olur. Yani tek vasfı reynmen dövmesi olan fenomenden sonra sıradaki kişiye geçelim. Sıradaki kişi Begüm Polat isimli. Kendisi <laughs> şarkıcı olarak geçiyor. Aynı zamanda TikTok'ta iki milyon takipçisi var bu ablamızın. Şarkılarını açıp bakayım dedim. Allah kahretsin yani diyerek sadece kısa bir kesit koyuyorum ya şuraya.
Bir avcı vurdu beni, en avcı beni yedi.
Acaba bu şarkı neden dört yüz bin izlenmiş diye yorumlarda bir tahmin edin. Evet, herkesin neden şarkının dört yüz bini bile hak etmeyip bu kadar izlendiğini anlamıştır. Ya ben bizim memleketi harbiden anlamıyorum abi ya. Ya abi çok mu karı gö- görmek istiyorsun? Google'ı açıyorsun. Ya gizli sekme <laughs> fark etmez. Oradan hallediyorsun işini. Ya niye bu kişilere sırf dişiliği yüzünden ünlü ediyorsun ki? Ediyoruz daha doğrusu. Çoğunluğumuz yapıyor yani. Çevremizde de var illaki. Karşına geliyor olabilir ama bunu neden takip ediyorsun ki sen? Etmendeki amaç ne? Bu kadının neden iki milyon takipçisi var diye sorması lazım. Bu da aynı şekilde A K P fonlaması bir video çekmişti. Ya fonlama dediğimde malum kişilerden bu kişilere bizim vergilerimizle belli bir para veriliyor ve güzelleme yapılıyor e, parti adına. Bu arada klibindeki <laughs> kişilere dikkat ederseniz amcalara falan adamlar rollerine odaklanamıyor ya. Malum kişinin şeyi yüzünden artık. Neyse, esselamu aleyküm. Sıradaki kişiye geçelim. Bu abimizi listemize almazsak olmaz ve karşınızda Türkiye'nin en rahatsız edici yerli Andrew Tate, Or
Orospu çocukları.
Lucifer Michaelson. Kaan abimizin neden ünlü olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Lucy'yi kısaca özetleyecek olursam, tamam şaka maka adam buraya tırnaklarıyla kazıya kazıya geldi. Türkü söyledi, C D sattı, mankenlik yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, bugünlere geldi. Bak buna gram lafım yok. Helal olsun, hoş olsun. Bir insan kendini orospu çocuğu kelimesini yakıştırmaması lazım. Adam taksiye biniyor. Taksiciye diyor ki YouTube'a oç yaz ben çıkıyorum. Adam bununla övünüyor ya.
Tanımıyor musun?
Yo.
YouTube'a oç yazınca ben çıkıyorum ilk sırada.
Oç.
Evet. <laughs> Gerçekten orospu çocuğu yazınca ben çıkıyorum.
Gerçekten verdiği öğütler olsun, sürekli İslam dininden verdiği örnekler, işte Allah benim yanımda falan.
Yani dinime küfreden Müslüman olsa misali diye adlandırabiliriz bu abiye. Her türlü haltı yiyip bize öğüt verip kendisinin yapmaması dışında her şeyi yapıyor Öz abimiz. Sıradaki kişiye geçelim. Insta'da ara sıra gezerken karşıma sürekli Enes Batur, Başak Karahan editi geliyor. Belki sizin de karşınıza falan çıkmıştır. Birçok kişinin karşısına çıkıyor bu artık bu videolar. Ee, eski olmasına rağmen hala gün yüzüne çıkıyor yani bu videolar. Bazı kişiler şimdi fikrime uymayacak ama Başak Karahan'ın da hiçbir emek vermeden sadece Enes Batur sayesinde ünlü olduğunu hepimiz biliyoruz. Ünlü olmasındaki tek sebebi Enes Batur yani bana göre. Size de göre öyle olması gerekiyor zaten. Onun dışında Başak Karahan'ın hiç video atmadan yüz bin abone falan devirdiğini ben hatırlıyorum. Hatta kardeşiyle e, slime videosu falan çekmişti. Enes Batur'un bir tane kuzeni vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ismi Orçun Su Orçun Sungurtekin'di. Murat Sungurtekin'in amcasının, Enes Batur'un amcası biliyorsunuz. O çocuk e, onun oğlu. Enes Batur'un da kuzeni oluyor. O çocuk mesela Enes Batur'un kuzeni olmasına rağmen çocuk Enes Batur'dan bir kere bile prim yapmadı. Yani ben hiç görmedim. Çocuk e, yüz otuz bin abone falan olmuştu. Yani buradaki birçok izleyen kişi de Enes Batur'un kuzeni olsa illaki prim yapar yani çocuktan. Ama çocuk kendi ayaklarıyla yüz otuz bin abone falan yaptı kanalını. Şu an video atıyor mu hiçbir bilgim yok. Ben eskiden kendisini izliyordum da. Ama Başak Karahan'da adım gibi hatırlıyorum. Hiç video çekmeden yüz bin aboneyi falan devirmişti. yüz bin olmasa da altmış bin yetmiş bin abone falan oradan yürüdü zaten. Şu anda Enes Batur'la hiç alakası yok. Bambaşka videolar atıyor ya da atmıyor diye biliyorum. Ya bir YouTuber'ın sevgilisi bence kanal açsa bile onu tanıtmaması gerekiyor en azından. Abi evlen, ilk önce iyi anlaş, ondan sonra yaparsın. Yani reklamını yaparsın karının. Karının reklamını yaparsın. Tabii ki bana düşmez. Ya bana göre öyle. Sonradan ayrılınca anladın mı? İnsana koyar ya. Düşünsene yani e, sevgilin senin sayende ünlü olmuş. Şu an sosyal medyadan e, ekmek yiyor. Yani yani senin sayende olmuş ya kısaca. Koyardı, bana çok koyardı ya. İnşallah <laughs> ileride eğer büyürsek öyle bir şey yaşamam. Günümüzde zaten sevgilisiyle ünlü olup sonradan ayrılan çok kişi oldu. Benim hatırladığım Alper Rende, Betül Çakmak mıydı? Öyle bir şeydi. Yani <laughs> yanlış hatırlamıyorum. Öyle bir şeydi derken pardon, yanlış anlaşılmasın. Betül Çakmak diye hatırlıyorum. Ee, o kanallar vardı. Onlar da ayrılmıştı zaten. Daha çok var ya. Çok var yani. Ee, benim aklıma gelmiyor şu an. Ee, eğer sizin aklınıza geliyorsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Yani benim şu ana kadar aklıma gelen tek ünlüler bunlar. Eğer benim bilmediğim varsa yoruma yazabilirsiniz. Kanala abone olup bildirim açıp like ve yorumlarda belirtebilirsiniz ünlülere. Videonun ikinci halini çekebiliriz duruma göre. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.